Türk Savunma Sanayi Şirketi Nurol Makina tarafından üretilen Ejder Yalçın 4x4 taktik tekerlekli zırhlı araç, envantere girişinin 10. yılını kutluyor. Türk savunma ve havacılık sanayisinin önde gelen kara platformları arasına adını yazdıran Ejder Yalçın'ın kullanıcı sayısı, geride kalan 10 yılda 4 kıtada 10 ülkeye ulaştı. Ejder Yalçın ilk olarak 2014 yılında Özel Harekat polislerinin kullanımına sunulmak üzere Emniyet Genel Müdürlüğü envanterine girdi. Kullanıcı geri bildirimleri dikkate alınarak geliştirilen Ejder Yalçın'ın şu anda 5. versiyonu kullanıcıların hizmetinde bulunuyor. Beka hareket kabiliyeti ve faydalı yük parametrelerinde kullanıcılarına yüksek performans sunan Ejder Yalçın, Birleşmiş Milletler Barış Gücü operasyonlarında da etkin şekilde kullanılıyor. Nurol Makina'nın özgün tasarımı ve muharebe sahasında kendini kanıtlamış olan platformu Ejder Yalçın 4x4, 10 yıldır sahada sergilediği performansla silahlı kuvvetlerin ve güvenlik güçlerinin takdirini kazanmayı başardı. Kanıtlanmış performansı, yüksek zırh koruması, zorlu arazi şartlarında hareket kabiliyeti, kullanıcılarına sunduğu ergonomi ve gelişmiş ürün destek altyapısı, aracın hem son kullanıcılar hem de tedarik makamlarından tam not almasını sağladı. Ejder Yalçın bugüne kadar 1100 adetten fazla üretilmiş olması ve NATO ülkeleri tarafından da tercih edilmiş olması, aracın kullanıcılar nezdinde geniş bir kabul gördüğünün ispatı oldu. Ejder Yalçın, yüksek torka sahip dizel motoru ve tam bağımsız süspansiyon sistemiyle zorlu arazi koşullarında dahi güvenle hareket edebiliyor. Modüler yapısıyla çeşitli görevler için özelleştirilebilen Ejder Yalçın, komuta kontrol, tank savar, radar, personel taşıyıcı, sınır gözetleme ve güvenlik, zırhlı muharebe, jammer, ambulans, keşif, mayın ve el yapımı patlayıcı tespit ve imha, havan aracı olarak görev yapabiliyor. Son olarak da 12 kişilik versiyonu tanıtılan Ejder Yalçın, aynı platformda birçok konfigürasyon sunabilen yapısıyla tercih ediliyor. Ejder Yalçın'ı, kullanımda olduğu 10 yıl boyunca kullanıcılarından gelen geri bildirimler doğrultusunda sürekli geliştiren Nurol Makina, araştırma geliştirme çalışmalarına ara vermeden devam ediyor. Araçla ilgili son güncelleme geçtiğimiz yıl yapıldı ve aracın operasyonel yetenekleri ve koruma seviyesi arttırıldı. Araçta görev yapacak personelin konforu da yükseltildi. Nurol Makina, Ejder Yalçın için önümüzdeki 10 yılda yapacağı geliştirme çalışmalarını da şimdiden planladı. Kullanıcı ihtiyacına yönelik özelleştirmelere odaklanan firma, yeni malzeme teknolojileri ve hafif zırh çözümleri sayesinde aracın koruma seviyesini arttırırken ağırlığını azaltacak. Bu yenilikler ve gelişmeler Ejder Yalçın'ın hem ulusal hem de uluslararası pazardaki rekabet gücünü korumasını ve gelecekte de tercih edilen bir zırhlı araç olmasını sağlayacak.